Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Bugün yeni bir konuya geçtik.
Evet, bugün sekizinci ünite Kitap Kurtları, Bookworms.
Kitap kurtları mı? Çok güzel. Kim kitap kurduysa bize yorumlara şimdiden yazsın.
Evet, evet.
Ozan hocam sizdeyiz.
Peki ilk kelime answer.
Cevap.
Cevap vermek, cevap, evet. Assignment,
Ee, imza. İzin vermek.
ödev, aha, ödev, ha, ödev, görev, aha, assignment.
Ödev. Her şeyi söyledim hocam.
Author,
Ee, otör. Hocam yazar gibi bir şey mi?
evet, yazar, güzel. Aquarium, aquarium.
Akvaryum.
Bag, bed, behind, better.
Çanta. Yatak. Arkasında. Better, daha iyi.
Daha iyi, güzel, good, better değil mi? Comparative haliydi.
Evet hocam.
Between, arasında.
Arasında.
Bookshelf, kitap rafı.
Bunu bilmiyorum hocam. Kitap rafı.
Hı hı. Bookshop, kitapçı, kitap dükkanı.
Kitapçı.
Bookworm, güzel.
Ee, kitap kurdu hocam.
Borrow, ödünç almak.
Bunu bilmiyorum. Ö- çalmak hocam. Ödünç almak, evet. Borrow.
Ödünç almak. Ha. Boy, erkek çocuk.
Ee, erkek çocuğu
Erkek. Ha. Break,
ara vermek.
ara vermek. Bir de kırmak anlamı da var mesela.
Bir de kırmak hocam.
Hı, evet, kırmak. Buy, evet.
Almak.
Call, aramak.
Aramak hocam.
Carpet, kilim.
Kilim.
Classmate, sınıf arkadaşı.
Sınıf arkadaşı.
Clock, saat.
Saat.
Coffee table.
Kahve masası.
Yani sehpa diyoruz ya.
Sehpa, evet.
O. Ha. Come back, geri gelmek.
Come back, geri gelmek.
Describe, evet, tarif etmek.
Açıklamak.
Aha.
Tarif et.
Desk, masa, sıra.
Masa hocam.
Dictionary,
Bilmiyorum.
dictionary, sözlük.
Sözlük hocam.
Hı hı. Difficult, zor.
Zor.
Drawer,
Çizer.
ee, çekmece.
Çekmece hocam.
Tamam. E-book, kitap.
Kitap, e-kitap.
E-kitap diye geç zaten. Feel, fell, evet, fall, fell.
Hissediyorum hocam. Düşüyor muyum?
İkinci hali düşmek. Find, bulmak.
Buldum.
Fish, balık.
Balık.
Finish, evet, bitirmek.
Bitti hocam.
Friend, geography book, coğrafya.
Arkadaş. Coğrafya kitabı.
Grandparent,
Hocam işte büyük aile, anne, dede, nene bir şeyler.
evet. <laughs> Büyük anne, büyük baba, evet.
Büyük baba.
Hear,
Hear, duymak.
holiday,
E, tatil.
homework, evet.
Ev ödevi.
How many, evet, kaç tane, kaç tane.
Ne kadar hocam? Kaç tane daha doğrusu?
Hurt, evet.
Acıdı hocam.
E, incitmek, zarar verme.
İncitmek. Ha, zarar vermek.
Aha. Aha. Ice skating,
Ee, buz kayak yapıyor hocam. Neydi? Buz pateni.
buz pateni, güzel. Important, in, in front of, önünde.
Önemli. İçinde. Neresinde hocam? Önünde.
Aha. Invite,
Invite, davet.
davet etmek, evet. Keys, anahtarlar.
Anahtarlar.
Kind, kibar.
Kibar.
Kite,
Kite, bu da kite diye geçmiyor mu hocam?
şey, uçurtma. Hı hı.
Uçurtma, tamam.
Kiosk,
Ee, bu büfe mi?
büfe. Hı hı, güzel.
Büfe.
Know, bilmek.
Bilmek.
Laboratory,
Laboratuvar.
Evet. Lamp, lamba.
Lamba hocam.
Last, güzel.
Geçen.
Later, sonra leave, güzel.
Sonra. Ayrılmak.
Leg, lend,
Bacak hocam. Ee, bilmiyorum hocam.
ödünç vermek. Bu da.
Ödünç vermek.
Evet. Borrow, ödünç almak. Lend, ödünç vermek. Tamam.
Lend. Okey.
Hı hı. Library, kütüphane.
Kütüphane.
Literature,
Literatür.
edebiyat.
Edebiyat.
Hı hı. Living room,
Ee, oturma odası.
oturma odası. Location, konum.
Konum.
Local,
Ee, yerel.
e, yerli. Hı hı.
Yerli.
Look for, evet, aramak, bakmak.
Bakınmak.
Look for. Look up, bu da sözlükten bakmak. Look up your dictionary mesela. Sözlüğüne bak.
Look up your dictionary.
Hani bir oradan kelime aramak gibi.
Evet.
Magazine, dergi.
Dergi.
Many times, evet, çoğu kez.
Çok zamanlar. Çok kez.
Aha, mechanic, hı hı.
Tamirci.
Meet, museum, novel, evet, roman.
Buluşmak. Müze. Kitap. Roman.
Aha. New,
Ee, yeni.
yeni. Newspaper, next to,
Gazete hocam. Ön, sonraki.
bitişik.
Bitişik.
Hı hı. Novelist,
Romancı hocam.
evet, roman yazarı. On, on, üstünde, on the table.
Neydi hocam? Üstünde.
Organize, organize etmek.
Organize, organize etmek.
Painting,
E, resim yapmak.
evet, tablo.
Tablo.
Aha. Pick fruit.
Ne yapıyoruz hocam meyveleri?
Ne yapıyoruz? Meyveleri topluyoruz.
Topluyoruz.
Hı hı. Present.
Başkan.
Ha, evet, e, president o, başkan.
Ha, o president'ı, bu hediye.
Present, hediye, güzel. Poetry, şiir.
Şair.
O poet.
Şiir hocam bu.
Ha.
Doğru.
Project, proje.
Proje.
Put, koymak.
Giymek.
Rocket,
Rakıt. Ro, hocam bu şey raket.
raket. Read, okumak.
Okumak.
Science, bilim, fen.
Bilim.
See, görmek.
Görmek.
Short story, evet, sing song, şarkı söylemek.
Kısa hikaye. Şarkı söylemek.
Skate, evet, paten, paten, ha, patenle kaymak.
Skate, kayak. Paten hocam.
Snack, evet, atıştırmak.
Ee, böyle abur cubur.
Speak, story, hikaye.
Konuşmak. Hikaye.
Study,
Eğitim. Yok. Neydi hocam bu?
ders çalışmak.
Ders çalışmak. Ben sürekli bunu karıştırıyorum.
Ha, suddenly,
Suddenly neydi hocam?
aniden.
Aniden suddenly.
Ha, sofa,
Ee, sofa, kanepe.
kanepe, koltuk. Aha. Some, biraz.
Biraz.
Sorry, üzgün.
Üzgünüm hocam.
Trousers, pantolon.
Bunu bilmiyorum. Trousers pantolon muymuş?
Hı hı. Under,
Under altında.
wall, duvar.
Duvar.
Word, kelime.
Kelimeler.
Write, yazmak.
Yazmak.
Teddy bear, evet, oy, oyuncak ayı, ayıcık.
Ee, ayı hocam bu. Oyuncak ayı.
Hı. Toy, <laughs> toy bus,
<laughs> Toy bus. Ee, oyuncak otobüs hocam.
oyuncak otobüs. Evet, güzel. Şimdi geldik alıştırmalara. Boşluğa hangi kelime gelecek?
Hayırlısı hocam.
Hadi bakalım. Victor Hugo is the blank of Sefiller.
Hocam e, Author yani yazarı, otörü.
Evet, author. Ceyhan değil mi?
Ceyhan.
Güzel. A seçeneğine worker, işçi, çalışan. Reader, okuyucu.
Okuyan.
Evet, buysa kitabın yazarı. Güzel. Peki. I blank books from the bookshop.
Kitap almış hocam bookshop'tan. Demek ki buy diyeceğim.
I buy değil mi? Dükkandan.
Lend olsa ödünç veriyor.
Evet. Borrow, ödünç almak.
Borrow ödünç almak.
Olmaz yani bookshop'tan parayla satın alırsın.
Satın alırsın.
Güzel. Peki üç. Did you blank your classmates?
Did you had hocam?
Did you had? Şimdi did varsa fiil kaçıncı halinde olacaktı?
Meet.
Tuzağa düştün. Did you meet your classmates? Buluştun mu arkadaşlarınla? Had, have'in ikinci hali. Sadece ben simple past tense'te olumlu cümlede fiilin ikinci halini kullanıyorum. Soru yaparken did olduğu için fiilin birinci halini kullanacağım. Did you have olur doğrusu. Tamam mı?
Bunun doğrusu ne hocam şimdi?
Meet. <laughs> Meet. <laughs> Did you meet? Buluştun mu arkadaşlarınla?
Süper. <laughs>
The teddy bear was in blank of the school bag.
Hocam e, oyuncak ayı çantasında varmış.
Neresinde?
Front.
In front of, değil mi? Kalıp zaten önünde. In front of the school bag.
In front of.
Güzel. Peki. We go camping and songs in the evenings.
Hocam kampa gitmişler ve akşamda sing a song şarkı söylemişler.
Güzel. Sing. Harika.
O zaman aynen, direkt sing.
Evet. Bursa geliyor. Peki. altı. I read five books in ten days.
beş kitap okumuş on günde.
Okurum diyor. on günde beş kitap okurum.
Okurum.
Hep böyleymiş. I am a bookworm.
Bookworm diyeceğim hocam.
Evet, ben bir kitap kurduyum.
Aynen öyle. Ben e-kitabım diyecek hali yok hocam. Ya da ben kütüphaneyim de demiyor arkadaş.
Evet.
O yüzden çok güzel.
Ben bir kitap kurduyum. Güzel. Cemil always blank his key so he can't enter the house.
Hocam kesin e, kaybediyor. Çünkü eve giremiyormuş.
Hı hı.
Loses diyeceğiz hocam.
Harika. Bursa cevap. Çok güzel.
Kaybetmiş.
Evet.
Kaybediyormuş.
Hep kaybediyor. Dolayısıyla eve de giremiyor diyor. Peki şimdi geldik ünitenin konusu preposition'lar var burada.
Ne demek hocam?
Evet, bakıyoruz şimdi. Mesela birinci görselde the dog is in the kennel. Köpek kulübenin içinde.
İçine.
Evet, yani yer bildiren edatları işleyeceğiz şimdi.
The dog. Evet.
İçinde derken ne kullanıyorum ben?
In.
In. Evet, in the kennel diyor burada. Peki ikinci resimde nerede?
Hocam arasında.
Yani between, güzel.
Between.
The dog is between the kennels. Kulübelerin arasında.
Arasında.
Peki üçüncü resimde nerede?
Önünde hocam.
Önünde ne demekti?
In front of.
In front of, önünde. Harika. The dog is in front of the kennel şimdi. Peki dörtte nerede?
Hocam dörtte üstünde on diyormuşuz o yüzden.
On diyeceğiz.
The dog is on the kennel.
Kennel. Güzel. On the üstünde. Peki bir sonrakinde nerede? Beşinci resimde nerede?
Yanında hocam.
Yanında bitişik böyle yani.
Next to.
Evet. Next to. Güzel. Peki altıncı resim. Burada nerede?
Ee, burada nerede hocam?
Burada over.
Havada.
Evet. Yani on dediğimde tam üstünde böyle temas ediyor.
Geçiyor.
Over burada.
Oralar.
Biraz daha yukarıda havada. Orada da over diyorum. The dog is over the kennel. Bu sefer. Peki bir sonraki resim. Burada nerede?
Hocam yakınında.
Yakınında, yanında. Evet. Bu da near diyebilirim buna da.
Near.
Güzel. Peki bir sonraki görsel. Burada kulübenin
Hocam burada yine e, ha arkasında hocam.
arkasında. Arkasında ne demekti?
Behind.
Behind.
Dog is the behind the kennel.
Güzel. Güzel. The dog is behind the kennel. Harika. Peki son resim burada nerede?
Hocam köpek çıldırmış artık, altına girmiş kulübenin.
Evet, altında.
Under.
Under. Güzel. The dog is under the kennel. Harika. Çok güzel. Şimdi ben sana bir görsel göstereceğim. Ve sorular soracağım.
Evet hocam.
Sen de bana görsele göre cevap vermeye çalış.
Olur. Hayırlısı hocam.
Tamam, hadi bakalım. Where is the hotel dersen.
Ha, süpermarketin aşağısında diyeceğim.
<laughs> Gitti en zor. De ki bana, <laughs> de ki bana bakery ile pharmacy'nin arasında.
Ha, öyle diyeceğim hocam. Bakery ile pharmacy'nin arasında.
Hı hı.
Hotel is the behind
Arası, behind arkasında, arasında, between.
arkasındaydı. Arasında between ha.
Hı hı.
Hocam, hotel is the between of bakery and pharmacy.
Ha, of kullanmıyorum. Between of almıyor.
Ne diyeceğim? Tamam.
It is between bakery and pharmacy. Hı hı, tamam ya, o ikisinin arasında, güzel.
And okey, tamam hocam.
Peki is the market next to bakery?
Market diyor, fırının diyor yanında mı diyor.
Bitişiğinde mi? Ha ha, öyle mi?
Yani öyle hocam. Tam bitişik değiller ama tarif ederken
Bitişik değil ama bak tam arada iki tane bir bitişik dediğim böyle yapışık yani, tam böyle gibi, değil mi?
ha değiller hocam. Next to diyeceğim.
Evet, bu
Next to demeyeceğim.
demeyeceğim. Ya öyle bak, şey sorusu bu. Yes no sorusu.
Ha hocam, no.
No, <laughs> no it isn't.
<laughs> No it isn't.
Bitti bu kadar.
Çok güzel. Ben no deyip geçtim.
<laughs> Peki where is the bus?
Otobüs nerede diyor. Ee, önünde hocam pharmacy'nin.
Evet.
Ee, önünde nasıl deniyordu bakalım.
In front of.
In front of. Bus is the in front of.
Evet, the bus yerine it is de diyebilirim artık. Ona refer ediyor.
It is in front of to pharmacy.
Hı hı. Evet, güzel. Peki, how many people are there in front of the hotel?
Otelin önünde kaç insan var diyor hocam.
Hı hı.
Two people.
There are two people.
There are two people.
Hı hı. Is there a tree in front of the saloon?
Ee, ha, ha, is there a tree?
Hı hı.
Hocam diyor ki salon nerede ki? Ha? Onun yanında ağaç var mı diyor, değil mi hocam?
Yukarıda. Önünde, in front of.
Önünde ağaç yok hocam. No is it isn't.
No, there isn't. Is there'le sormuş.
There isn't.
No, there isn't. Hı. Şimdi şunu da bir tekrar anlatayım ben. There is, there are konusu. Bu ne demekti? Vardır demekti. Değil mi? Tekillerde there is kullanıyorum. Çoğullarda there are kullanıyorum. İşte there, there is an apple on the table.
Masanın üstünde bir tane elma var. Ya there are four apples on the table. Masanın üstünde dört tane elma var gibi. Tekillerde there is, çoğullarda there are kullanıyorum. Olumsuz yaparken de there isn't veya there aren't yapıyorum. Soru yaparken de ne yapıyorum? Is there veya are there kullanıyorum tekil veya çoğulluğa göre. Tamam.
Süper.
Pekala. Geldik sorulara yine.
Geldik hocam.
Hadi bakalım. Diyalogdaki boşluğa uygun olan ifade hangisidir? Bakalım diyaloğu. I called you yesterday but you didn't answer. Where were you?
Hocam aramış dün ama cevap vermedin.
Hı hı.
Neredeydin diyor Miranda.
Neredeydin diyor. Peki ona ne, o ne diyor tekrardan? Uh, get well soon. How are you today?
Ee, yakında iyileş diyor hocam, değil mi?
Get well soon. Geçmiş olsun.
İyi da geçmiş olsun diyor.
Hı hı.
Nasılsın bugün diyor.
Bugün nasılsın? I'm better.
Daha iyiyim diyor.
Daha iyi. Peki ne sormuş? Orada ne demiş olabilir Bill?
Demek ki hastanede hocam.
Değil mi? Yani I was in the library.
<clears throat> Olmaz hocam. Hani geçmiş olsun denmez kütüphanedeyim diye.
Değil mi? Yani kütüphanedeymiş. My mom and I went shopping.
Alışverişe gittim diye de geçmiş olsun denmez.
Denmez. Sally wants to see the doctor.
Ha, doktora git, gitmek istemiş hocam Sally.
Hmm. Ama kimle konuşuyor? Bill'le konuşuyor.
Ama Bill'le konuşuyor. O yüzden hiç bizim işimiz değil.
Değil, bir de Sally wants diyor. Burada present simple. Görmek istiyor, gitmek istiyor gibi bir şey var.
Evet hocam.
Olmaz o da.
Gidilmemiş.
Evet. I was at the hospital.
I was at the bu olur hocam. Hastanedeydim diyor.
Evet. Where were you sorusunun cevabı neredeydin? I was at the hospital. Hastanedeydim diyor burada. Tamam. Dolayısıyla cevabım Denizli.
Süper.
Peki geldik. Diyalogdaki boşluğa uygun olmayan seçenek hangisidir?
Bakalım hocam.
I want to buy a birthday present for Lucy, but I don't know what to buy.
Hocam e, doğum günü için hediye almak istiyormuş Lucy'ye ama bilmiyormuş ne alacağını.
Hı hı. Evet. Ne alsam acaba? What about a novel?
Kitap, e, roman hakkında ne düşünüyorsun diyor.
Evet, romana ne dersin?
Alır mısın diyor.
Roman mı alsam acaba?
Roman ne dersin?
I think it's a good idea.
Bence iyi olur diyor.
Evet, şimdi uygun olmayan seçenek. She loves reading.
Kitap okumayı sever. Bu uygun olur.
Bu olur. She's a real bookworm.
Kitap kurdu diyor. Bu da olur.
Hı hı. Bu da olur. She doesn't like reading.
Okumayı sevmiyor diyor. Bu olmaz hocam.
Bu olmaz. Evet. Reading is her favorite activity.
Okumak onun favori aktivitesi diyor.
Hı hı.
Bu da olur.
Dolayısıyla cevabım Ceyhan.
Ceyhan'mış.
Harika. Bitti.
Bitti.
Geldik idiom'a.
Nedir hocam idiom'umuz?
Idiom. Cat got your tongue?
Ne diyor hocam yani?
<laughs> Ne diyor?
Kedinin dili.
Kedi dilini mi e, hani kaptı gibi. Dilini mi yuttun deriz ya biz.
Ha. Ha, dilini mi yuttu?
Dilini mi yuttun? Niye konuşmuyorsun? Why aren't you speaking?
Cat got your tongue.
Evet. Cat got your tongue.
Çok güzel.
Dilini mi yuttun? What's wrong? Cat got your tongue.
Ee, hayırdır? E, dilini mi yuttun?
Hayırdır, dilini mi yuttun? Niye konuşmuyorsun? Biraz da bazen böyle sinirlenince de kullanıyorsun. Niye konuşmuyorsun falan gibi.
Süper hocam. O zaman arkadaşlar hemen yorumlara ben kendi cümlemi yazıyorum. Cat your, Cat got your tongue diyerek hocam sanki bir Japonca gibi duyuluyor.
Hı hı. Evet. <laughs>
Arkadaşlar siz de yazın benimle beraber. Hocam siz de kontrol edin.
Tamam, ben check edeceğim.
Eğer doğru olursa böyle ok işareti falan bir şeyler yaparsınız hocam.
Hı hı.
Hocam biz bir sonraki videoda ne işliyoruz?
Bir sonraki video dokuzuncu ünite Saving the Planet.
Ee, gezegeni mi kurtarıyoruz?
Evet, kurtaracağız.
Çok güzel.
Hı hı.
Arkadaşlar beraber kurtaralım. Ama önce bizim kanalı kurtaralım. Bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.